Online satış mağazası Beard Market, Chico T V Türk kanalları ve G S L Göçmenlik Hukuk Bürosu sponsorluğunda Avustralya'dan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bülteni başlıyor. Bugün on sekiz Şubat Cuma. Kuryeler için küresel sonuçlar doğurabilecek ücret artışı. New South Wales'de bulunan kuryeler küresel açıdan etki gösterebilecek bir kararla birlikte ücretlerinde artış elde edecekler. Bazı kuryeler önümüzdeki üç yıl içinde yüzde kırk beşe varan ücret artışından faydalanabilecek. Bu kararın özellikle Amazon'un operasyonları üzerinde etkisini hissettirmesi bekleniyor. Kararla birlikte Amazon Flex sürücüleri asgari ücret oranına sahip olabilecek. Ulaştırma İşçileri Sendikası Sekreteri Michael Kaine, alınan kararın etkisi tüm dünyada hissedilecek derken, kararla bir buçuk ila üç ton arasında ürün taşıyabilen araç sahipleri bir Mart'tan itibaren saatlik kırk üç virgül yetmiş dört dolar olacak şekilde çalışabilecek. Amazon Flex sürücüleri içinse bu ücretin yirmi yedi virgül seksen üç dolar olması planlanıyor. Ayrıca bu ücret iki bin yirmi beşe kadar artış göstererek otuz yedi virgül seksen dolara kadar çıkacak. Victoria'da yeni konut vergilendirmesi. Victoria'da sosyal konutları finanse etmek amacıyla yeni inşaatlar için gelen vergi önerisi çığır açabilecek bir karar olarak değerlendirilirken, emlak kurumları reformların ilk evlerini satın alacak vatandaşlar için bir miktar olumsuzluk oluşturabileceğini düşünüyor. Planlama Bakanı Richard Wynne'in yaptığı açıklamaya göre Temmuz iki bin yirmi dörtten itibaren üçten fazla konutu veya Melbourne, Ballarat, Bendigo ve Geelong'da üç veya daha fazla parsel alt bölümü olan yeni yapılar, sosyal konut büyüme fonuna toplam piyasa değerlerinin yüzde bir virgül yetmiş beşi kadar katkıda bulunacak. Dünya Sağlık Örgütü'nden uyarı. Dünya Sağlık Örgütü, covid on dokuz kısıtlamalarını kaldıran ülkelerin bir kısmı için bu kararların erken olduğuna dair uyarılarda bulundu. Uyarı, New South Wales ve Victoria tarafından açıklanan yeni hafifletmelerden hemen sonra geldi. Dünya Sağlık Örgütü Acil Sağlık Programı Başkanı Michael Ryan, birçok ülkenin aynı istikamette ilerlemesinin büyük bir hata olduğunu ve yeni bir varyant çıkması durumunda çok daha büyük risklerle karşı karşıya kalınabileceğini vurgularken belirli önlemlerin geri getirilmesi çağrısında bulundu. Avustralya'dan yeni marka hamlesi. Kanguru logosu ve yalnızca Avustralya'da sloganına sahip yeni ulusal marka, ticaret ve yatırımı hızlandırmak amacıyla on milyon dolarlık teklifle piyasaya sürüldü. Yeni marka, logosunun koronavirüse benzemesinden dolayı tepki çeken eski markanın yerini alırken Avustralya üretimi ibaresiyle beraber ilerleyecek. Ticaret Bakanı Dan Tehan, Cuma günü yaptığı açıklamada güçlü bir marka ve sloganın uluslararası alanda önemli bir rehber olduğunu vurgularken yeni marka ile Avustralya'nın turizm, finans, eğitim ve üretim alanlarındaki itibarını yükselteceğini belirtti.
Deloitte Access Economics tarafından yapılan modelleme, Avustralya'nın küresel marka sıralamasında görebileceği tek haneli artışların ürün ihracatını yılda yaklaşık üç virgül bir milyar dolar yükseltebileceğini ortaya koydu. Sanayiciden covid on dokuz çağrısı. New South Wales, Victoria ve A C T'den gelen hafifletme kararları sonrası Avustralya Sanayi Grubu bu tür kararların sadece üç bölgeye kısıtlı kalmamasını ve tüm ülkede etkisini göstermesinin pek çok sektör için önem arz ettiğini belirtti. Yönetim Kurulu Başkanı Innes Willox, eyaletler ve bölgeler arasındaki kural farklılıklarının birçok alanda önemli engellere sebep olduğunu vurguladı. Özellikle hükümetin sonraki kabine toplantısında bu durumun görüşülmesi gerektiğini belirten Willox, bu tür kararların hem idari yük oluşturduğunu hem de pandemi sonrası toparlanma sürecine giren sektör için işleri daha da zorlaştırdığını dile getirdi. Güncel döviz kuru ise şöyle: bir Avustralya doları dokuz lira seksen üç kuruştan, yetmiş iki Amerikan sentinden ve altmış üç euro sentten işlem gördü. Başkentlerde yarın için tahmin edilen günün en yüksek hava sıcaklıklarına gelince Canberra yirmi beş, Sydney yirmi altı, Melbourne yirmi dört, Adelaide yirmi altı, Brisbane otuz, Perth otuz yedi, Darwin otuz üç, Hobart yirmi beş derece olması bekleniyor. Gelecek hafta yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizin fikriniz bizim için önemli. Her türlü görüş, öneri ve değerlendirmeleriniz için elektronik posta adresimiz info et avustralya postasi nokta com nokta a u.